Gel oğlum, abla ayakkabıları çıkartsın. Baba ayakkabıları çıkartsın. Sen, siz de çıkartın ayakkabılarınızı. Hadi bakalım. <laughs> Hadi bakalım. Hadi koş anneciğim. Gel Görkem buraya oğlum. Görkem buraya Görkem. Annenin önüne gel oğlum. <laughs> Ay düştü. <laughs> Nefes sen diğer tarafa geç. O kalkamıyor.
Nefes sen diğer tarafa geç.
Nefes sen diğer tarafa geç. O kalkamıyor. Nefes sen. Heh, Görkem yavaş düşeceksin Görkem yavaş. Bak bak nereye gitti ta. Nefes yavaş. Yavaş anneciğim yavaş. Hadi güzel güzel zıplayın. Nefes yavaş, bir yerini yaralayacaksın. Görkem zıplayamıyor musun? Hadi zıpla. Nehirsu kardeşinin de elini tut. Kardeşin, kardeşinin de Nefes, Görkem ablanın elini tut oğlum.
Onlar takip ediyor.
Yavaş yavaş Nehirsu. Yavaş yavaş. Heh, yavaş yavaş. <laughs> Dur da kalksın. Kalkamıyor. Yavaş.
Yavaş kızım, yerinizi kırmayın.
Zıpla Nefes. Hop. Yavaş Görkem, nereye gittin? Hadi bakalım zıplayın güzel güzel. <laughs> Geri düştü Nehirsu. Görkem gel, Nehir ablanın yanına gel Görkem. Hadi gel ablanın yanında zıpla. Orada değil Görkem.
Ha Nehir çok zıplıyor. Bak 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 bak.
Nehir uçuyor Nehir. Hadi geç.
Onunla rahat atlayamazsın. Hadi geç. Terliğini çıkar geç.
Görkem ablaların yanına, orası değil oğlum. Nehirsu kardeşini de çek kızım. <laughs> Orası zıpla. Yavaş yavaş, kolu çıkmasın. Hadi zıpla. Zıpla Görkem. Görkem zıpla. Yavaş Nehirsu.
Geç bir tane.
Görkem hadi ablanın yanına.
Baba bak şimdi. Baba.
Aferin.
<laughs> Nehir şekilden şekile giriyor. Görkem ablaların yanına geçsene.
Uy, baba. Bak bak şimdi baba.
Eğlenceli mi?
Eğlence. Baba bak şimdi.
Görkem orası değil anneciğim. Nehir onun elini tutsana kızım, o anlamadı. Dur yavaş, üstüne düşersin.
Zıpla. Hop.
Zıpla.
Tam öbür tarafı mı?
<laughs> Kalkam.
Arabada mı?
Bilmiyorum, kalkamıyor. <laughs> Kalkabilse. Hadi zıplayın ablayla, zıpla. <laughs> Yallah Görkem. Hadi bakalım. Görkem orası değil oğlum. Görkem nereye gidiyorsun anneciğim? Şöyle önüme gel Görkem. Orası zıplamak için değil Görkem. Doğan.